Bu bizim alın terimiz. Allah tarafından gelen bir şeyin önüne geçemedik.
İnşallah bizim binayı vurmaz. Burası çatıyı kaldırma ihtimali.
Baksana abi.
Ha?
O ne öyle ya?
Abi gel sen benim bu tarafa gel. Gel. Gel.
Büyük. Vallahi bizim arsaya girdi. Geliyor. Oo. Ümit abi bizim arsaya girdi. Ümit abi. Geldi.
Gömlek gitti lan babamdan kalan yadigar.
Geldi.
Bir, iki, üç, dört tane yerden birden farklı yerde.
Abi fırtına mı gelecek yoksa ya? Mitra'ya gidiyor. Şuradan gidiyor biri.
Bir, iki, üç, dört tane bir anda.
Şurası çok fena ama. Allah'tan brandanın altını bağlamamışız.